Oğlum ya ben hiçbir şey göremiyorum.
Bu ne?
Baksana wallhack var oğlum bende artık.
Aykırı. <chuckles> Nasıl ya? Hâlâ yüklenmedi mi?
<laughs> Aa, burada dolap var.
Kaç saat oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Kaça gireceğiz biz peki?
Hiç bilmiyorum biliyor musun? Aha para varmış oğlum burada.
yirmi bire. yirmi bire.
Bak paranın sesi geliyor.
yirmi bir.
Oha haritayı görüyorum aga.
Evet geliyor. Ya neyse gidelim hadi ya.
Anahtar bulman lazım.
Boşnaklar gibi. Ne diyorsun ya?
Ben göremediğim için sende.
Sıçtık o zaman. <chuckles> A! Nereden buldun lan?
Ben neredeyim oğlum?
Nereye gittin abi? Yatağın altına girdin. Çık çık.
Bak nasıl gö- bak bak Allah Allah aşkına bak Discord'a bak.
E'ye bas. E'ye bas.
<laughs> Ben böyle gittim aga.
<chuckles> Sen kendini nasıl <chuckles> Ne diyorsun ya? Sen şalteri göremiyorsun.
Aga burada havalandırma var aga burada herhalde burada da.
Nereye gidiyorsun?
Yok onu da göremiyorum.
Gel gel. Gel gel çık çık çık. Gel gel açtım gel gel açtım gel gel artık.
Ya bu, bu nerede? Bu ne? Bu ne? Bu?
<chuckles> Varillerin arkasında yürümeye çalışıyor ya.
Oğlum sen ben de of. Bu ne?
Çok uyuz var ya.
Kapı.
Vay be. <chuckles> Kapı mı? Anahtar şey var.
Ben pisleri duymuyorum ya.
E, söyledim ama.
Ki- Çok geç söyledin aga sen onu.
Sen buraları görecek misin kapıları falan?
Bilmiyorum. Aa ne oluyor? Oo, <laughs> bayağı güzel animasyonmuş aga. Ben ışık gösterisi görüyorum da sadece.
<laughs> Harbi mi? <laughs> Koş.